Yeşim, Allah çok şükür bunu da atlattık ha. <laughs> Kızım var ya, bildiğim full aksiyonlu filmlere döndük ha. <laughs>
Ay ben bu hale niye geldik buldum he.
Nasıl buldun?
Çınar'la bizim yıldızımız düşük.
Neyiniz düşük?
Ay Defne, sen de Çınar gibi he. Yıldızımız düşük, yıldızımız. Dün bir tane astroloji uzmanı bir kadınla tanıştım. Nasıl şeker, nasıl şeker. Ama konumuz bu değil tabii. Şimdi ben Çınar'ı alacağım, o kadının kaldığı otele götüreceğim. Biraz bizim yıldızımızı yükselsin ya. Bu ne böyle düşük düşük? Olmaz ki. Olmaz yani.
Bir dakika. Sen bu kadını nereden buldun?
Ay canım benim, senin sayende. Hani sen bana broşür getirmiştin ya orada.
Ay! Bu kadın kim? Yani nasıl biri bu? Nasıl bir kadın bu?
Hii, çok tatlı biri. Böyle gördüğüm zaman nasıl içim ısındı bilemezsin ha. Böyle sanki, sanki böyle kırk yıldır tanıyormuşum gibi. Ha? Acaba ben bu kadını daha önce gördüm mü ya? Hayır, çok tanıdık çünkü. Neyse şimdi ben gideceğim ya. E, gidince sorarım artık. Şimdi şey yapacağım mı?
Yeşim gitme.
Ne?
Hadi çıkıyoruz.
Ay çıkalım. Vallahi ben senelerdir hapis yatıyor gibiyim he.
Evet evet. Hadi çıkalım gidelim. Çok yorulduk. Gidelim biz de kahvaltı edelim.
Olmaz. Bizim çakır gözlümle işimiz var.
Ne işimiz var da?
Gel sen benimle gel. Gel sen, gelsin aşkım. Gelsin aşkım. Hadi görüşürüz.
Yeşim dur.
Duramam.
Yeşim bir yavaş ol.
Ay yavaşlayamam.
Hadi bakalım, madem yoruldun ben de seni eve bırakayım.
Ay merhaba Dilek abla. Benim sana ihtiyacım var ve senin... Ee, bu bavul ne yahu?
Ah, şey, merhaba Yeşim'cim. Ee, ve bu bavul. Gidiyorum ben.
Ay asla olmaz, gidemezsin.
Aa, ama Yeşim'cim ben...
Yeşim bak. Kadın da gidiyormuş, gel biz gidelim kara kızım. Gel, gel biz buradan gidelim.
Ay ol, olmaz.
Gel, kadın gidiyorum diyor.
Dilek abla senin astrolojik haritanı çıkartacak. Hangi evinde ne var onu bilecek.
O kadın tapu kadastro müdürü mü nerede bilsin benim nerede evim var?
Sus Çınar.
Bu genç adam senin çakır gözlü mü?
Evet Dilek abla. Senin onun haritasını çıkarman lazım. Ay biz son zamanlarda neler yaşadık bir bilsen.
Abla sen aç telefonunu ya. Benim zaten işim acele değil. Sen aç telefonunu aç.
Aa, aa. E nasıl acele değil? Acele çiçeğim.
Dilek abla. Şekerim dedim bir şey demedik. Çiçeğim ne duda?
Ay, işte bak bu sinir, bu sinir hep Mars yüzünden. Ay, bak, bak görüyor musun? Nasıl on ikinci evinin tepesinden böyle dik açıyla sallanıyor.
Oha! Benim on iki tane evim yok ki. Sallıyorsun.
Herkesin vardır.
Sallıyorsun.
Ay Çınar bir sus ya.
Ya sıkıldım da!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.